Değerli izleyenler, herkese merhaba. Bu haberimizde İran'ın güney kentlerinden birinde bir binada olan patlama haberini sunacağız. İnficarül meçhul esbab fi mebna bi medineti fi cenubu İran. İran'ın güneyinde bir şehirde sebebi bilinmeyen bir sebepten dolayı bir binada patlama oldu. Vaka'al inficar sebt fi mebna bi medineti Benadur Abbas İraniye. Olay cumartesi günü, yani bugün fi mebna bi medineti Bandar Abbas. İran'ın Bandar Abbas şehrinde bugün cumartesi bir binada patlama oldu. Bihasbi ma efadet vesailil i'lam resmiye, resmi kanalların söylediğine göre, ifade ettiğine göre fîmâ lâ tezal esbabul inficar meçhule. Bu patlamanın sebebi bilinmemektedir. Ve zekere televizyon resmi ennel inficar tale mebna muellifen min semaniyete tevabik. Resmi televizyonun demesine göre ennel inficar tale muellifen min semaniye tevabik. 8 katlı bir oluşan bir binada olmuş diyor. Ma edda ila tedmir tabikayn vel ilhak edrar bi adedi minel murakkebat vel mutacir fi muhitil cadde muallim fi medinetil cenubiye. Tedmir tabikateyn, ilk iki katın yıkılması ve ilhakıl edrar bi adedi minel merakkebatil mutacir ve sayısız zararda olmuş. Fi muhitil cadde muallem fi medinetil cenubiye. Güneydeki bu şehirde olmuş diyor.
Mudifen ennel fark inkaz vel itfa kânet fi mekan li takdimil mesaade ve azharet müşahede besihen televizyon resmi ve vacihe mebna ve kad nesefet. Mudifen ennel farkul إنقاذ والإطفاء كانت في مكان لتقديم مساعدة. Evet diyor, itfaiye burada yardımlarında bulunuyordu. Ve ezheret müşahede bi basihen li televizyon resmi ve televizyonda bu olayla ilgili görüntüler vardı diyor. Resmi televizyondan vacihel mebna ve kad nusifet. Yani bu binanın patlamasından sonraki esnayla ilgili resmi televizyonda görüntüler vardı diyor. Keşefet eczâ'u mineddâhilihi. İç kısımlarından bölümler gözüktü diyor bu görüntülerde. Fima tenâferat inkad fil mekan. Bu yerde enkaz olayları görülmeye başladı. Ve evredet vesail a'lamil İraniye uhra malumatul mumâthele. Ve İran'ın başka kanalları, başka basın kuruluşları başka haberler verdiler. Min dune takdim tefasul bişe'ni esbabıl hadise. Yani olayın tam ayrıntılarına girilmeden haberler vermeye çalıştılar. Evet. Bu da İran'da olan patlamanın haberiydi. Bu haberimizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.